Ereğli polisi bayramda da durmadı. Ereğli polisi halkın huzur ve güveni adına bayramda da durmayarak çeşitli suçlardan 7 kişi gözaltına aldı. Konya'nın Ereğli ilçesinde 24 Mayıs 2020 tarihinde bayramın birinci gününde polis ekipleri tarafından yapılan denetim ve kontrollerde şüphe üzerine durdurulan iki araç içerisinde yapılan aramalarda toplam 4.26 gram toz esrar maddesiyle bir adet sentetik hap ele geçirilirken 5 şahıs uyuşturucu madde kullanmak suçundan gözaltına alınırken yine farklı bir araçta yapılan aramadaysa 1 adet ruhsatsız tabanca ve tabancaya ait 12 adet fişek ele geçirildi. 2 şahıs hakkında 6136 sayılı kanuna muhalefetten işlem yapılırken toplam 7 kişi gözaltına alındı. Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Grup ve Asayiş Büro Ameli ekiplerini suç ve suç unsurlarına yönelik olarak yapmış oldukları çalışmalar dolayısıyla kutluyoruz.